Evet, iyi günler hanımefendi. Koronavirüsü hakkında düşünceleriniz nelerdir?
Kardeşim ben haber dinlemeye değil, çok vallahi aciz kaldım. Haber televizyonu aç ve haber dinlemeye korkar oldum. Haberleri dinledim mi ya? Sanki bende de varmış gibi elime yüzüme elliyorum, yüzümü yıkayıp geliyorum, aynı güne korkuyorum. Virüs virüs var diyorlar, bu virüs ne? Biz onu bunu yemiyor, biz doğru ineğimizin, koyunumuzun, tavuğumuzun.
Köpeğe kedi mi yoktu?
He, abur cubur biz yemiyor, onlar her şeyi yiyorlar, onlar da vardı, bizde de mi var? Bu başbakanıma sesleniyorum, vallahi ben tansiyonum vallahi bu virüste. Bu virüs neymiş, virüs neymiş, vallahi ben korkar oldum. Vallahi elime yüzüme elliyorum, uyku uyuyamıyorum. Bu gerçek mi ya? Bir söylüyorlar virüs yok, bir diyorlar virüs var. Vallahi şaştım, haber dinleyemiyorum. Vallahi korktum, ben haber için ölürdüm. Vallahi iyice korkar oldum. Sayın, Sayın Başbakanım açık açık neyse söyle bize değil, biz iyice korkar olduk.
Sağ olun.